Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A dört Lost and Damned'ın üçüncü bölümündeyiz. üçüncü bölümle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümümüzde motorlara kamyonu yüklemiştik. Kamyona motorları taşımıştık bir görevde.
So where did you get 'em from?
Baya baya arkadaşlarımızla çatışmaya girmiştik. Bugün neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şu anda Billy'ye geldim. Bir tek onun görevi var çünkü. Evet, yine bir yerlere gidiyoruz da hadi bakayım. Billy'yi takip et. Edelim, tamam. Önceki bölümde de takip etmiştik. Şimdi yine takip ediyoruz. Arkadaşlarımızla bir yerlere gidiyoruz böyle. Çatışmalara falan gidiyoruz. Yalnız benim... Aha.
Still lifting weights, Billy?
Sağlığım az diyecektim de doğru ya. Bunda yükseltme vardı. Bununla sağlığımı, çevikliğimi yükseltebilirim.
I think you got me confused with Brian.
Şu aşağıda az önce çıkan şey vardı ya hani.
He's the one who's permanently suckered on to your ass.
Onunla sağlığımızı, çevikliğimizi yükseltebiliyoruz. O gayet işe yarıyor arkadaşlar. O çok güzel bir özellik yani. Bu sefer nereye gideceğiz hep birlikte göreceğiz. Önceki bölümümüzde de bunu takip ediyorduk.
To have you kissing my ass all day, Brian.
Bizi çatışmaya götürmüştü, iki çatışmaya. Kesin yine çatışmaya götürüyordu da. Şu anda sıkıntı yok. Ben sağlığımı neredeyse fullledim yani. Yine kaçırmadım.
Man, you ever done time?
Yükselttim. Sadece yakalanacak kadar ahmak olanlar hapiste yatar. Ha yeter ta yeter yeter, evet evet.
It's not like come find you no matter how smart you think.
Bunlar kendi aralarında yine sohbet ediyorlar. Gideceğiz gideceğimiz yere. İşimizi yapacağız. Evet, yine bir arttırayım şu sağlığımı. Evet evet, yer belirdi arkadaşlar. Dur bakayım, uzak mı? Oho, birazcık uzakmış. Neyse arkadaşlar, ben burada kaydı durdurayım, sizin orada görüşürüz.
One minute, thirty-seven seconds later.
Evet arkadaşlar, neredeyse geldik. Aşağı indik mi? Tamamdır. Şimdi nereden ineceğiz? Ha, şu taraftan. Tamamdır. İnelim hadi. Vallahi bu haritası öyle büyük ki arkadaşlar, siz de biliyorsunuz, oradan oraya gitmek saatlerce sürebiliyor.
Good race, man. You fucking dropped it.
İyi yarış dostum. Ha, biz yarış mı yaptık az önce? Ta oradan buraya kadar geldik, yarış diyor. Senin için bir oyuncağım var.
Pay him back for Jason, man.
Oo, verdiği silaha bak. Ha, bomba atan silah. Üst kattaki pencereye bir bomba at. Tamam. Attım. Elimdeki silah bombalı. Bomba atan silah. Mükemmel.
Rise and fucking shine.
Aha, adamlar geliyor. İndirelim hepsini. Bu bombalı silahla hepsinin işini bitirebilirim. on iki tane kaldı şu anda. Tamam, onları harcadık. Arkamızdan da geliyorlar. Dur, şu tarafa dikkat et. Öl lan öl. Silah değiştireyim. Bombayı bitirmemem gerekiyor. Heh.
Ben şu an iyi bir yerdeyim. İyi bir yerde pustum. Bunu kafadan vurduk. Bu da gitti. Lan lan. Geldiler işte, geldiler. Beyler dikkat edin. Dikkat edin, ölmeyin sakın lan. Bizden birisi neredeyse ölecek ya. Oğlum dikkat edin lan, bak ölmeyin. Çık lan. Lan. Yanlışlıkla bizimkini vurdum. Ölsün oğlum, hadi öl lan. Heh. Öldü sonunda. Şunları da vuralım. Hayda, dur dur dur. Bomba at, bomba. Al lan. Heh. İki kişi kaldı hadi. Ulan vay akıllı. Bombadan kaçarsın ha. Ama bundan kaçamazsın. Bombadan kaçtı az önce, gördünüz mü? Dur şimdi yedim seni. Heh. Şu, sonunda. Biraz mermi toplayacağım diyecektim de lan daha bitmedi mi? Oğlum nereye gidiyorsunuz lan, beni bekleyin, durun. Mermi toplayacağım biraz. Adamlarda hep aynı silah var ya. Neden öyle? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz lan? Nerede bizim çete? Ha içeri buradan, tamam. Dikkatli olayım. Tamam, bu bizden. Bir bakacağım içeri, dur. Heh. Bu gitti. Bu da gitti. Mükemmel. İyi iş. <laughs> Bunu da vurduk. Lan lan. İyi. Elimdeki silah da taramalı tabanca arkadaşlar. Önceki bölümde almıştık bu silah. Tamam, bu da gitti. Dur şu mermileri toplayayım. Lan adam yanıyor, ben de yanacağım, ben de yanacağım. Oy son anda. Dur bir. Nerede bunlar? Tamam, bir tanesini gördüm. Bu gitti. Bir kişi kaldı. Allah lan dur, öleceğim. Heh, öldü. Mermileri biraz toplayayım yine. Ha ne oldu şimdi? Ara sahne girdi. Çantaları alacağız. Motora bin ve bölgeyi terk et. Tamamdır. Hemen çıkalım buradan. Burada da dumbbell'lar var. Spor çalışma yeri burası. Ve G T A San Andreas'ta biliyorsunuz spor çalışma yeri var. Orada kaslarımızı güçlendirebiliyoruz. Burası da spor çalışma yeriymiş. Lan lan lan. Polis geliyor, polis geliyor, kaç kaç. Lan motora bin çabuk, binsene bin. Polis geliyor, polis. Kaç kaç. Allah, görecekler. <laughs> Görecekler ulan, kaç kaç. Peşime takılacak diye düşünüyorum şu anda. Kaç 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 kaç. Hemen bölgeden uzaklaşmamız gerekiyor. Oh, tamamdır. Görevi tamamladık. Polisler başıma gelecek sandım yan. Ve karakterlerimiz de güçlendi. Şu an görev yok haritada. O zaman telefon bekleyeceğiz. Telefon çalıyor, görev geliyor biliyorsunuz. G T A'larda hep böyledir zaten. Birazcık bekleyeceğim. Görev gelirse ona gideceğim. Şu an başka seçeneğim yok çünkü. Yanımdan geçti gitti.
Aha, mesaj var. Ve E çıktı bir tane. Oo, küçücük haritada oraya gidecekmişiz. Tamamdır, hadi bakayım. E çıktı bir tane, gideceğiz. Dur bakayım neymiş bu E? Bir adına bakayım. Elizabeta. Aa. Elizabeth'e gidiyoruz. G T A dörtte de vardı bu karakter. Ama tam hatırlamıyorum şu anda. Gidelim görelim o Elizabeth'i ve Terry arıyor şu anda. Açayım.
Johnny, it's Terry.
Yeni görev mi çıkacak şimdi? Ha, ne diyor? Simgesi bir yarış için buluşma noktasını temsil eder. Ya yok. Yarıştan bahsediyordu. Ben yarışa girmeyeceğim şu anda. Ben Elizabeth'e gideceğim. Şu an yarışacak durumda değilim. Görevleri yapmam gerekiyor. Gidelim Elizabeth'e. Aa dur lan dur dur. Niye motorla gidiyorum ki? Taksiye binebilirim. Var ya bu oyunda arkadaşlarla gitmeye o kadar alıştım ki taksiyi unutuyordum neredeyse. Taksi bizi götürür. Gidelim hadi. Evet, Enter'a bastım, gidiyoruz. Var ya bu motorcu çetesiyle her yere gidiyorduk ya biz. Oradan oraya, oradan oraya, buraya, şuraya. Onlarla gidiyorduk. Bak neredeyse unutturuyorlardı taksiye binmeyi.
Mucho gusto.
Çünkü biz taksiyle gidiyoruz G T A dörtte mekanlara. Yani uzaksa tabii ki. Takside iyi ki var zaten. İyi ki var. Evet. Alıcı piyasası. Görevin adı bu. Paketi Brian'dan al. Nerede peki? Oho, yine uzakta. Madem benden başka kimse yok, o zaman yine taksiyle giderim. Ve hazır görmüşken yakalayayım şu taksiyi. Bu görevde benden başka kimse olmadığına göre rahatça gidebilirim. Şu işareti de kaldırayım ayrıca. Heh. Eğer görevde birlikte gideceksek hep birlikte gideceğiz. Çünkü bunlar taksiye binemez, sığamaz da zaten.
Where can I take you?
Öyle bir imkan yok. Ve eğer yalnızsak taksiye binebiliriz ve gidebiliriz hızlıca.
That's what I was looking for.
Tamam. Tamam tamam, taksi dur. Taksi dur. Beni gezdirmeye mi çalışıyorsun ya? Allah Allah. Gidelim Brian'e ve paketi alalım. O da burada bekliyormuş.
Give me that shit, man.
Anlaşmanın gerçekleşeceği binaya git. Peki o uzak mı? Ha yok. Tamam, bu sefer yakın. Ama dur, polis var ya. Polis hep başımıza bela zaten biliyorsunuz. Oğlum araba yok mu ya bir tane? Bu mahalleyi hatırlıyorum bu arada. Burada Niko Bellic'in evi vardı. İyi, şu arabayı alayım bari de. Lan bu Brian değil mi? Ulan bırak ya. Ulan Brian'ı gördük az önce. Ver bakayım şu arabayı. Ver ver. Araba mükemmelmiş ha. Ripsadi. Hemen gidelim binaya ve görevimizi gerçekleştirelim. Daire üçüncü katta. üçüncü kata çıkacakmışız. Çıkalım hadi. Araba burada kalsın. Başkası almaz umarım. Aa, pompalı var. Dur, mermi arttırır mı? Ya da dur ya, ben bunu değiştireyim. Heh. Bu Savet güzel ama iki atıyor sadece. Bunda on atabiliyoruz. Yani sadece iki kere sıkabiliyoruz Savet'te. Bunda on kere sıkabiliyoruz. O yüzden değiştirdim.
Savet yine de güzel silah ama. Burada ne yapacağız? Birini mi gözetleyeceğiz? Niko mu? Hayda.
Buyer is some Asian dude called Charlie.
Like in Vietnam.
Oo, Niko Bellic ve Playboy.
Hey, man.
Vay canına. Burada da gördük Niko'yu. Hem de Playboy'u.
Hey.
Dur bir izleyelim şurayı.
Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive.
Let's go.
Ha, bu görev şeyin görevi olmalı. G T A dörtteki şu Playboy'u alıyoruz, sonra bir mekana gidiyoruz.
All right, come on.
Ha, bu görevin aynısı.
Hey, what's going on, guys?
Yani ara sahne aynı.
Not much. Let's do this.
You got the heroin, right? Right?
Come on, let's do this quickly.
Bu oyunda da Niko Bellic'i gördük. Tabi bu G T A dördün yan oyunu demiştim ya.
But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question.
What's wrong with you?
Niko Bellic'i gördük. Hem de Playboy'u.
Being fucking weird.
<laughs> Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right?
Niko Bellic'ten bahsediyorduk demin, şimdi görebildik.
You ain't right, friend. Come on.
No, no, no.
Ama ben geçeceğim burayı. Benim ne yapmam gerekiyor? Niko ile Playboy orada çalışacaksa, ha ben de mi çatışacağım?
You head for the roof, or I'll go down. Fuck 'em all!
Siz çatıdan gidin.
Just give me a reason.
Abi ben polislerle uğraşacağım ha. Tabii tabii tabii. Alın bakayım, al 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 al.
We going up!
Niko ile Playboy yollarına giderken ben bunlarla çatışacakmışım. Yalnız bayağı bir polis var şu anda. Ölmesek iyi olur. Lan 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 lan. Az kalsın vuruyordu beni. Öldü mü la? Ölmedi, dur. Gel buraya. Heh. Bak bak biri daha sıktı. Nerede? Silahı değiştireyim. Allah, yanlış tabancayı aldım. Heh. Şu anda M P beşim var. Güzel güzel. M P beşim oldu. Ama dikkatli olayım çünkü burada bir sürü polis var. Her an beni vurabilirler. Dikkatli gidersem iyi olur. Çelik yeleğim de yok zaten. Lan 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 lan.
Sons of bitches!
Oğlum ne kadar çok polis var burada. Başka yapacak bir şey yok herhalde. Ya da bütün polisleri mi öldüreceğim? Dur bir çıkayım buradan. Oğlum ne polisler ne kadar pis vuruyor. Öl lan. Heh. Hemen buradan çıkayım. Çabuk çabuk çabuk. Dur dur. Lan! Lan! Buradan çıkma, buradan çıkma. Lan nereden çıkacağım? Başka çıkış yok. Ay varmış, tamam tamam. Polislerden kurtul. Allah Allah! Arabam nerede? Arabam nerede? Bunlar beni vuracak şimdi ama ya. Ulan araba gitti iyi mi?
You ruined enough lives already.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Çabuk koş. Vurma, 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 vurma. Al arabayı, al arabayı, al çabuk, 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 çabuk. Öleceğiz, öleceğiz. E, kaç, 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 kaç.
Bir sürü polis geldi lan buraya. Bir sürü polis geldi. Çabuk çabuk kaç kaç kaç. Uy, canımı zor kurtardım valla. Nasıl kurtulacağım şimdi polislerden? Paint spray. Yok mu paint spray? E, oraya gideyim bari de öyle kurtulayım. Yoksa yine başıma bela olacaklar. Lastik de patlamış iyi mi? Hayda. Bu görev vallahi zor. Bizim bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Çok hızlı geliyorlar arkamdan ama ya. Ayrıca şu mavi kırmızı yanan, yanıp sönen şey de çok büyük haritası. Polislerden kurtulmam biraz zor o yüzden. Paint spray'e ulaşabilirsem eğer başarabilirim. Bir paint spray'e ulaşayım, inşallah polisler görmez beni orada. Çünkü bu G T A dörtte paint spray'e girdiğimizde polisler seni gördü, polislerden kurtulamadın diyor paint spray'e girdiğimizde. Hiçbir polis beni görmemeli ki polislerden kurtulabileyim. Paint spray'e girdiğimde görme beni, görme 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 görme. Kaç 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 kaç. Lan helikopter de var. Helikopter sıkıntı bak. Üstten bizi görebilir. Yukarıdan bizi görebilir. Hadi oğlum hadi. Ne oldu kurtulayım ya. Hadi hadi. Gidin başımdan, git git. Lan buradan da geliyor. Hayır buradan da geliyor. Kaç kaç. Dur şuraya saklanayım. İnşallah görmezler. Dur ne olur görmeyin lan. Ne olur görmeyin. Hadi git git. Git artık ya. Oh sonunda. Sonunda kurtulduk abi. Vallahi kurtulduk. Zorlu bir görevdi ama başardık. Bravo vallahi bravo. Artık kurtulduğumuza göre yolumuza devam edebiliriz. Bayağı bir silahımız oldu, mermimiz oldu. İyi durumdayız. Ha zenginiz, evet evet. Şimdi görev yok haritada. Ha şimdi çıktı. Nerede? Aa ta karşı şehirde. O zaman yine taksi bulacağız. Çünkü ta karşı şehirde. Ayrıca şu arabanın lastiği de patlak. Arabanın lastiğini vurmuşlar vallahi. Niko Bellic'i de gördüğümüz iyi oldu. Göreceğimizi beklemezdim. Yani tabi bu G T A dördün yan oyunu biliyorum ama Niko Bellic'i göreceğimizi beklemezdim. Vallahi gördüğümüz iyi oldu. Playboy'u ve Niko'yu gördük. Onları öncelikle ilk olarak G T A dörtte görmüştük. Burada da gördük. Elizabeth aradı.
Liz Torres.
Liz Torres. Seni görmek güzeldi. Lan dur. Taksi dur.
Here you are.
Heh, tamam şimdi binebilirim. Bin bakayım. Tamam. Bir görev daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Dördüncü bölümde devam ederiz oyuna. İngiltere bayrağı var. Siyaset. Bakan konuşma yapıyor herhalde burada. Oo, bazuka verdi bana. Saatinde havaalanı pistine ulaş. Çok, oho yine uzak. Taksi bulmam gerekecek yine. Hemen karşıda, hemen yakalayayım da kaçırmayayım. Orada ne yapacağım ki? Helikopter mi vuracağım? Yani bana bazuka verdiğine göre helikopter vuracağım herhalde. Çünkü bazuka ile helikopter vuruyoruz biliyorsunuz ki.
Lan binsene artık.
Şu taksiye he.
Göreceğiz bakayım ne olacak.
Let's do this.
Dur neredeyim? Bazukayı da elime alayım. Helikopter iniyor. Hedefi ortadan kaldırmak için bir yol bul. Lan nereden vuracağım ben o adamı? Nereden vuracağım? Göremiyorum ki. Nerede?
Burada da polisler var ya. Neredesin lan? Nerede? Ha şurada helikopter. Allah, polisler de gördü şimdi. Lan durun, ateş etmeyin. Hadi oğlum vursana şunu. Heh, vurdun mu? Yok, vuramadım. Lan artık vur. Bozukan bitecek. Ha şimdi vurdum. Vurdum mu? Yok, vuramadım. Oğlum öl artık lan hadi. Bütün bazuka bitti ya. Heh, vurdum sonunda. Binip kaçmam mı gerekecek şimdi? Aa hayır. Ulan be, öldük. Onlar beni harcadı direkt. Dur şimdi sıkmayayım mı? Ne yapacağım ki ben şimdi burada? Hepsinde silah var. Dur dalayım direkt. O zaman ben bunları vuracağım ki bana engel olmasınlar. Silahlarını da alayım ayrıca. Da bir sürü polis var burada ya. Ben nasıl yapayım? Al lan. Öl lan artık, öl. Heh. Sonunda. Lan kaç kaç kaç. Kapıyı niye kapadınız lan? Aç kapıyı, aç kapıyı aç. Allah kahretsin, öleceğim şimdi. Öleceğim lan. Kapıyı kapadılar. Bin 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 bin. Bas gaza, bas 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 bas. Kaçmamız lazım. Lan açın şu kapıyı. Kaç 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 kaç. Öleceğiz öleceğiz. Bunlar çok pis sarıyor. Ner- nereye gideceğim? Ah tamam. İki yıldız polis peşimizde. Hedefime gitmem gerekiyor. Lan yine lastik patlamış. Şu an yaptığımız görevler zor vallahi. Çatışmalı. Lan açın şu çıkışı. Ha, polislerden kurtul diyor yine. İyi, iki yıldız çok sorun olmaz herhalde. Lan gene lastiği patlattılar. Hay Allah'ım. Lastiğe öyle bir sıkıyorlar ki. Oyun da gerçek hayata bağlı olduğu için. Lastiklerin patlaması falan. Arabanın böyle kayması gerçekçi yani. Lan yürü yürü yürü. Öleceğim, yine öleceğim. Bak yine öleceğim ya. Şu anki görevler vallahi zor. Ama deneyeceğiz, yapacağız, pes etmeyeceğiz. Hadi oğlum hadi. Tamam, haritanın yani şu mavi kırmızı yanıp sönen şeyin. Işığın yani. Tamam, bekle bekle bekle. Giderler ve işte bu kadar. üç bin dolar aldık, iyi iyi. Şu anki aldığımız para mükemmel. Ve arkadaşlar bu videomuz artık bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. G T A dört Lost and Damned'ın üçüncü bölümünün burada sonuna geldik. Aa dur, Stop arıyoruz. Kapatayım bir. Tamam. Videomuz artık bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. dördüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.